Doçent Doktor Mustafa Kabu, Afyon Kocatepe Üniversitesi Veteriner Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda doçentim. Halihazırda görevimize devam ediyoruz. Başkanımızın anlattığı gibi 2015'te üniversite üzerinden yaptığımız anlaşmayla bu çiftliğin kuruluş aşamasından itibaren projenin içerisinde yer aldık. İlk başta tabii başka koyun ırklarını da tanımaya çalıştık. Fakat ilerleyen süreçlerde Merinos ırkının biz de hem yöresel anlamda hem de etlik anlamda daha uygun olduğunu tespit ettik. Ve Bandırma Koyunculuk Araştırma Enstitüsü'nden dişi kuzularımızı Haziran ayı itibariyle getirdik. Şimdi burayla ve diğer konularda çok farklı teknik çalışmalar yürüttük. Bir yıl boyunca üniversite konsorsiyumu ile beraber anlaşmamız gereği biz koyunlarımızı yaklaşık 9. ayda itibaren koç altına, 9 aylık yaştayken koç altına vermeyi başardık. Enstitü bizim için 12 ya da 15. ay koç altı için yaşı uygun görüyormuş. Ticari bir kuruluş olduğu için hızlı bir şekilde sonuç almak zorundayız. Bu süreç böyle devam etti ve yaklaşık 3 yıldır 2015 yılından bu tarafa işte ilk verimlerde 140 kuzu 138 gebelik sağladık. Yaklaşık %22 oranında ikizlik oranıyla başladık. Sürecimiz devam ederken biz burayı merasız olarak yürütme amaçlandığı için yıl boyu kuzu alma hedefiyle devam ettik. 2016 ve 2017 yıllarında kuzulama dönemlerini mütakiben yaklaşık 60. gün ile 75. gün arasında hayvanları emen kuzularımızı sütten kestik. Koyunlarımızı tekrar ikinci gebelik için hazırlamaya başladık. Yaklaşık olarak 2 ay içerisinde gebelik sürecini hazırladık ve 5. ayda tekrar yeniden gebe bıraktık. Tekrar mevsim dışı olarak koç katılımı yaptık ve arada yaklaşık olarak kuzulamadan sonra 3 ya da 4 aylık süreçte koyunlarımızı tekrar ikinci gebelik için hazırlayabildiğimizi öngördük, planladık, programladık ve başardık. 2018 yılına gelinceye kadar yaklaşık 400 anaca ulaştık. Bu süreç içerisinde işletmemizden erkek kuzu satışları yapıldı, dişi kuzu satışları yapıldı. Tesisimizin kapasite anlamında 600'e kadar anaç hayvan bakma kapasitesi mevcut. Biz bu 2019 yılında bu öngörüyle 2019'un sonlarına doğru 600 anaç hayvanı tamamlamayı düşünüyoruz. Bizim asıl ilgimizi çeken şu oldu. Biz etlik hayvan aslında hazırlayacaktık ama şu anda bölgenin ihtiyacını karşılamak üzere kuzu satışı yapıyoruz. Yani bizim verdiğimiz ya da meydana getirmiş olduğumuz kuzular kasaplık olmadan vatandaştan talep gördüğü için damızlık amaçlı olarak bölgeye tedarikte bulunuyoruz. Halihazırda hala istekler devam ediyor ve şunu görmüş olduk.
Ülkenin et problemine koyunculuk sektöründe kapalı sistemde çok büyük katkı sağlayabilmemiz mümkün. Bu tesis şu anda 600 anaçlık bir yapıya sahip ama bu prototip gerekirse 10 ağılla 6000'e kadar çıkartılabilir. TKDK'nın bildiğim kadarıyla başarıya ulaşan en önemli projelerinden, küçükbaş anlamında söylüyorum, en önemli projelerinden bir tanesi. Bizim için de çok önemli, bölgenin koyunculuk işletmesi açısından çok önemli. Biz bölgeye damızlık hayvan sağlıyor bir pozisyona geldik. Bu aslında beklemediğimiz ama sonucunda ortaya çıkan bir başarımız oldu. Merasız koyunculuk projesi ilk başlarda çok inanılmaz derecede tepkiye sebep oldu. Çünkü Türkiye'de merasız koyunculuk yapılması düşünülmüyordu. Yani fikriyata geçirmekten daha çok düşünülmüyordu bile. Şu konjonktür gereği kış memleketi olduğumuz için merayı çok aktif kullanamıyoruz. Bizim bir şekilde merasız koyunculuğa geçmemiz lazım. Peki merasız koyunculukta bize ne avantaj sağlandı? Birincisi, biz yıl boyu kuzu alma. Tesisimizde yıl boyu kuzu alıyoruz. İkincisi, hastalık anlamında hastalığa kapalı bir işletmeyiz. Gerekli dezenfeksiyon önlemlerini ve aşılamalarını yapıyoruz. Üçüncüsü, koyunların bir noktada kayıplarının büyük bir bölümü takipsizlikten kaynaklanıyor. Mesela koç katımındaki yaşanan takipsizlik, kuzulamada sıkıntılar yaşanıyor. Hasta olan hayvanın takip edilememesi hastalık anlamında ölümler oranı artıyor. Bu tesiste 4. yıla ulaşırken kuzu ölümlerini aşılama sistemlerimizle beraber %2'ye kadar indirdik. Bu kuzu ölümleri için çok ciddi bir rakam ve şu anda gerçekten ete ihtiyacımızın olduğu bir dönemde kuzu ölümlerinin bu derece aşağı inmesi merasız koyunculuğun ne kadar önemli olduğunu göstermiyor. Tabii ki de mera olan bölgelerde maliyetin düşürülmesi için mera çok önemli ama meranın olmadığı yerde de koyunculuk yapılabildiğini bu TKDK projesiyle kanıtlamış olduk. Bölgede ayrıca damızlık temini açısından da çok önem taşıyor. İkincisi, biz bu sene yanımıza bir partner aldık bu konuda bizimle ilgili. Çünkü elde ettiğimiz ham maddelerin takibinde, özellikle arpanın takibinde yaşanan problemlerden dolayı hayvanlarda teknik olarak asidoza sebep olduğumuz için üreme de dahil ayak problemlerini artırma ihtimalimiz var. Biz bu sene şunu yaptık. Bölgemizde bizimle beraber projeye katılacak bir partner yem firması tespit ettik. Bu yem firmasıyla Afyon bölgesinde anlaştık. Bizim isteklerimize uygun bir şekilde içeriği, protein, enerjisi ve nişastası isteğimize uygun bir şekilde bir yem, koyun yem oluşturduk. Ve bu yemin yaklaşık şu anda 4 ile 5. ayındayız. Ön çalışmalarımızı tamamladık ve şu anda istediğimiz oranda tüketimimiz iyi. Koç katımında bize çok büyük faydası oldu ve ham maddeyi yönetme konusunda ciddi anlamda Ciddi anlamda katkı sağladı. Bu sebepten dolayı ben kendilerine de partnerimiz olarak teşekkür ediyorum Transtepe grubuna. Onlar bize bu Ar-Ge çalışmasına destek verdiler. Aynı zamanda Ahmet Bey, Ahmet Karakol'a teşekkür ediyorum. Üniversite ayağını biz oluşturuyoruz. Burası hayvancılık sektörünü oluşturuyor ama üçüncü ayağımız bölgesel anlamda çok önemli. Ayrıca tabii ki bölgemizin firmaları olması hasebiyle bölgeye çok ciddi anlamda girdi de sağlıyorlar. Biz bölgemizde bu başarıyı elde ettik. Şu anda eksi 22, 2019'da eksi 22'ye ulaştığımız dönemler oldu. Biz şu an eksi 22'de hiçbir şekilde kuzularımız da mevcut. Biraz önce, biraz sonra belki görüntülerde göstereceksiniz. Bu eksi 22'de bu sistemin içerisinde kuzularımızı ikame ettik. Soğuğa bağlı bir kaybımız oluşmadı. Yine kuzularda özellikle kuzu yeminde yine aynı firmayla çalışarak kuzulara, bölgemizdeki bu ırka yönelik özel bir yem elde ettik. Merasız koyunculukta maliyet çok önemli deniliyor. Bizim açımızdan maliyet hesapları yapıldı. Biraz önce başkanım da maliyetlerden bahsetti. Çok aşırı bir afaki fark yok arada ve biz koyun kaybımız, kuzu kaybımız olmadığı için hatta daha karlı bir sisteme geçtik. Bence İPARD projelerinde, kırsal kalkınma projelerinde kesinlikle ama kesinlikle koyunculuğun model alınarak küçükbaş sektörüne, özellikle et sektörüne ihtiyacını karşılayabileceği kanaatindeyim. Merasız koyunculuk şu anda bize ülkenin et ihtiyacını karşılamak için acil ve güzel bir fırsat sağlıyor.
Bir de hocam mesela kıyasladığımız zaman işte mera yapılan bir koyunculuk sistemiyle bizim buradaki mesela koyunların hani aynı cins koyunların yetişmesiyle beraber mesela et oranlarında bir artış, ondan sonra kuzulama oranlarında bir değişiklikle ilgili neler söyler?
Tabii. Şimdi şunu söylemek lazım, güzel bir nokta. Önce kuzulardan başlayarak koyunlara doğru ilerleyelim. Biz kuzularda takip sistemimiz çok iyi olduğu için kuzu doğduğu an ikizlik ya da üçüzlük de olsa hemen müdahale ediyoruz. Gerekli bir sıkıntısı varsa hemen tespit ediyoruz. Hemen hekim olarak müdahalesini gerçekleştiriyoruz ve kuzu kayıplarımızı düşürüyoruz. Kuzudan avantajımız bir. Birincisi bu. Ama merada koyunculuğunda kuzulama döneminde çobanların bunu fark etmesi, fark ettikten sonra hekim desteği alması çok uzun süreç ve ölüm oranlarını çok yükseltiyor. Kuzudaki ilk baştaki avantajımız bu. İkinci avantajımız koyunlarımız burada olduğu için ve yedikleri yemin enerji, protein gibi ihtiyaçlarını bilerek dönemsel ihtiyaçlarına göre rasyonlarını oluşturduğumuz için biz 120 günlük bir süreçte 50-55 kiloluk canlı ağırlığa ulaşıyoruz ve bizim için kasaplık hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla kuzuda ticari döngümüz çok hızlı oluyor. Ama diğer taraftan merada bu kilolara ulaşmamız daha uzun süreçler alabiliyor ve bu aradaki yine kayıplarımız, kuzu kayıplarımız devam ediyor.
Anneye baktığınız zaman annenin koç katım zamanı bölgemizde özellikle kış aylarının başlangıcında koç katım zamanı olarak belirlenir. Koç katım süreci orada devam eder ve koç benim gördüğüm kadarıyla sürenin içerisinde çok uzun süre kalıyor. Bazen koçun çok uzun süre kalması da çok sıkıntılı bir durum oluşturabiliyor. Bunun en önemli etkeni şu: koç sürekli koyunu rahatsız ediyor ve üreme isteğinden dolayı bazen erken embriyonik ölümlere ya da kızgınlıklarda bazı sıkıntılara sebep oluyor. Biz burada şunu yapıyoruz. Dönemsel belirlemeler gerçekleştirdiğimiz için şunu da denedik. O bilgiyi de vermekte çok önemli fayda var. Biz kızgınlık için kimyasal ya da hormonal uygulamalar da yaptık. Fakat bunların aldıklarımız sonuçları değerlendirdiğimiz zaman çok da farklılık olmadığını, hormon maliyetlerinden dolayı biraz miktarların arttığını gördük. Dolayısıyla bunun yapılmasına gerek olmadığını da bir Ar-Ge çalışmasıyla ortaya koymuş olduk. Annelerdeki faydamız da bu. Koç katımını belli süreçlerde takip edebiliyoruz ve koç katımını devamlı sürekli yaparak yıl boyu kuzu üretimini devam ettirebiliyoruz. Bu da üretimin devam etmesi, üretim devam ettiği sürece, burayı bir fabrika olarak düşünürseniz, üretim devam ettiği sürece karlılık da artar, işletmede personeline, diğer ihtiyaçlarına ve her şeye katkısını sağlayabilir.
Efendim son olarak da şeyi soracağım. Merasız koyunculuğun ülke ekonomisi için değeri ne olur?
Şöyle düşünelim, bunu kuzu üzerinden yine örnek verelim. Çünkü bizim çıktığımız kuzu, biz kuzu satmaya çalışıyoruz. Kasaplık kuzu üretiyoruz. Şu anda damızlık dişi kuzu da üretiyoruz. Biz herkesin ana söylediği nokta şudur. 2 yılda 3 kuzu. 2 yılda 3 kuzu. Bunu gerçekleştirebilen, yani halk arasında sorduğun zaman bu oranlar çok realitelere ulaşmıyor. Ama biz burada 2 yılda 3 kuzu ortalamasını şu anda zaten tutturduk. Biz bunun üzerine çıkabilmek adına ulaşmaya çalışıyoruz. İkincisi ikizlik oranı, üçüzlük oranı. Evet, ikizlik oranı, üçüzlük oranı bizim için çok önemli ama devam ettiremediniz, yürütemediniz. Yani üçüzlük oranımız yüksek olabilir ama kuzu ölümleriniz çok olduğu zaman sizin artık rentable olmaktan çıkar. Böyle düşündüğünüz zaman da kasaplık et ihtiyacına da çok ciddi anlamda katkısı var. İkincisi dişi kuzu oranımız da arttığı için bölgeye biz dişi kuzu verebiliyoruz. Bu sayede anaç desteği de sağlıyoruz. Ve bu genetik yapıyı bölgedeki diğer hayvanların ileriki jenerasyona taşımasını sağlıyoruz. Tekrar söylüyorum, et için çok önemli bir işletmeyiz. Biz et işletmesi olarak kurulduk. 3 yılda 2 kuzu almayı hedefliyoruz. Bunu zaten 2 yılda 3 kuzu almayı hedefliyorduk. Bunu zaten başardık. Kuzu ölüm oranlarımızı, bu çok önemli bir rakam, %2'lere kadar düşürdük. Aşılama sistemlerimizi çok düzenli kullanıyoruz. Bununla beraber insan sağlığını etkileyen antibiyotik kullanımımız hemen hemen çok az denilecek kadar bir seviyede. Dolayısıyla kaliteli, nereden geldiği belli olan, işletme numarası olan bir kuzu eti ülkemize temin ediyoruz. Bu açıdan biz hem et anlamında hem de sağlık anlamında ülkeye çok büyük, yani bölgemize ve ülkeye çok büyük katkı sağlıyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu tür projeler Devlet teşvikiyle yapılmış bu tür projeler başlangıç aşamasında profesyonel destek alarak ilerlerse başarıya ulaşmaları çok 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 muktedirdir. Bunu kendi işletmemizden biliyoruz. Ama profesyonel olmayıp bu modellemeyi bir yatırımcımız alsa ve ilerleyen süreçlerde kendisi devam etse bölgesinde aynı başarıyı sağlamayabilir. Lütfen bu projelerde muhakkak ama muhakkak üniversiteler ayağı olabilir ya da başka profesyonel arkadaşlarımız olabilir. Projelerin içerisinde olsunlar ve bu projelere katkı sağlasınlar. Ülke ekonomisine çok büyük katkısı olan projelerdir.